Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Osman ARSLANTAŞ'la Kur'an'ın anlamıyla buluşmak ismini verdiğimiz programımıza başlamış bulunmaktayız. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimden düğümü çöz. Evet, bugünkü dersimiz İnşallahurrahman Yusuf Suresi, Yusuf Suresinin 88. ayet-i kerimesinden itibaren olacak ki toplam 111 ayettir ve Mekke'de nazil olmuştur. Ki en güzel kıssa ki Hz. Yusuf'un rüyası, kardeşlerin kıskançlığı, Hz. Yusuf'un bir kuyuya atılması, Mısır'a köle olarak götürülmesi, Mısır'da kadınla imtihan olması, iffetini koruması ve bu uğurda zindana girmeyi göze alması ve Hz. Yusuf'un cezaevinde irşat faaliyetleri yürütmesi ve orada uzun yıllar kalması, kralın rüyası ve Hz. Yusuf'un kralın rüyasını tabir etmesi ve zindandan çıkması ve beraat alması ve zindandan saraya ki daha sonra kıtlık yılları, kardeşlerin Mısır'a gelmeleri ve Hz. Yusuf'un güzel ahlakından örnekler ve Hz. Yusuf'un kardeşlerini imtihan etmesi ve kardeşi Bünyamin'i yanında tutması ve kardeşlerin zor durumda kalmaları ve Hz. Yakup'un evlatlarıyla ağır imtihanlar yaşaması ki Hz. Yusuf'un kendisini tanıtma aşamasında ne yapıyoruz? Bugünkü dersimden itibaren devam etmiş olacağız inşallah. Evet, 88. ayetimizden itibaren şu şekilde başlıyor. <clears throat> 87'de özellikle varıyorlar. Malum Bünyamin el konuluyor hırsızlık yaptığı bahanesiyle ve bunun üzerine gönderilmiyor, hapsedilmiş oluyor, el konulmuş oluyor ve bunun üzerine diyor ki Hazreti Yakup oğullarına, oğullarım diyor, şimdi tekrar Mısır'a gidin ve Yusuf ile kardeşi hakkında geniş bir araştırma yapın. Ve bu arada sakın da Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Gerçek şu ki Allah'ın rahmetinden ancak inkarcı bir toplum ümidini keser diye de uyarıyor. Ve böylece 88. ayetimizde hem araştırma hem de erzak temin etme amacıyla Mısır'a geldiler oğulları. Ve Yusuf'un huzuruna çıkınca, ey aziz hazretleri, ey yüce kral dediler. Bizi ve çoluk çocuğumuzu kıtlık perişan etti ve işte yine erzak satın olmak üzere Şu gördüğün değersiz sermaye ile huzuruna geldik. Sen yine de bize tam ölçekle dolu dolu erzak ver ve bize bağışta bulun. Elbette Allah muhtaç kullarına bağışta bulunanları ödüllendirecektir der. İşte o anda Yusuf'un kendisini tanıtma zamanı gelmiştir. Yani maksat hasıl olmuştur. Ve 89 ile 90. ayetlerimiz arasında Yusuf, hani cahillik çağınızda Yusuf'a ve kardeşine neler yapmıştınız hatırlıyor musunuz diye sordu. Yani kardeşlerinin bu halini görünce ne yapıyor? Artık dayanamadı ve onlara ne yaptı? Gerçek durumu açmaya başladı. Ve bu sözler üzerine bütün ihtişamıyla karşılarına duran Yusuf'a yeniden ve dikkatli bir şekilde baktılar ve sonra hayret ve dehşet içerisinde aman Allah'ım diye haykırdılar. Sen yoksa sen Yusuf musun? O da evet ben Yusuf'um ya diye karşılık verdi ve sonra Bünyamin'i göstererek işte bu da kardeşim, Allah ikimize de lütufta bulundu. Evet, her kim sakınırsa, yani dürüst ve erdemlice bir hayatı tercih etmek suretiyle kötülüklerden sakınır ise ve zorluklar karşısında göğüs germek suretiyle de sabretmesini bilirse, hiç kuşkusuz Allah iyilik yapanların emeğini boşa çıkarmaz, zayi etmez. Ve kardeşleri 91 ile 92. ayetlerimiz arasında Allah'a yemin olsun ki dediler, Allah seni hepimizden üstün kıldı. Yani bu dürüstlük ve samimiyetin sayesinde Allah seni hepimizden üstün kıldı. Biz ise gerçekten büyük bir suç işlemiştik ve günahkar kimseleriz. Ki Yusuf karşılık verdi. Dedi ki peygambere yakışan bir tavırla korkmayın ve üzülmeyin diye karşılık verdi. Bugün size kınamak ve ayıplamak yok. Yani size kınanma da yok, ayıplanma da yok. Benim açımdan olay bitmiş, mesele kapanmıştır. Eğer gönülden tövbe ederseniz Allah sizi affedecektir. Benim tarafım tamam ama Allah tarafına karışmam. Çünkü o merhamet edenlerin en merhametlisidir. Şimdi şu benim gömleğimi alıp 93. ayette Kenan diyarına götürün ve onu babamın, yani üzüntüden gözleri görmez olan babamın yüzüne sürün ve Allah'ın izniyle de yeniden görmeye başlayacaktır. Sonra da bütün ailenizi toplayıp yanıma getirin. Ve devamında 94 ile 96. ayetlerimiz arasında böylece Yusuf'un kardeşleri Babalarına müjdeyi vermek üzere yola çıktılar. Kervan Mısır'dan henüz ayrılmıştı ki ta Filistin'de bulunan babaları yanındakilere seslenerek eğer beni bunaklıkla suçlamayacak iseniz inanın ki ben Yusuf'umun kokusunu alıyorum dedi. Onlar da pes doğrusu dediler. Vallahi sen hala o eski şaşkınlığında bocalamaya devam ediyorsun. Oysa kimin şaşkınlık içinde bocaladığı biraz sonra ortaya çıkacaktır. Ve nihayet uzun bir yolculuğun ardından kervan topraklarına ayak bastı ve öncü olarak gönderilen müjdeci koşa koşa Yakup'un yanına gelip gömleği onun yüzüne sürünce Yakup mucizevi bir şekilde yeniden görmeye başladı. Ve büyük bir heyecanla ben size Allah tarafından sizin bilmediklerinizi bilirim dememiş miydim diye haykırdı. Ve 97 ile 98. ayetlerimizde derken oğulları tüm olup bitenleri anlatıp suçlarını itiraf ettikten sonra ey babamız dediler. Günahlarımızdan dolayı bizim için Allah'tan bağışlanma dile, çünkü biz gerçekten büyük bir günah işledik. Yakup aleyhisselam sizin için Rabbimden daha sonra seher vakti af dileyeceğim. Yani affın en kabul olunan vaktinde ne yapıyor? Bir açıklık veriyor. Seher vakti af dileyeceğim. Doğrusu Allah çok bağışlayıcı ve çok merhametlidir diye cevap verdi. Ve 99 ile 100. ayetlerimiz arasında ise böylece tüm aile toplanıp Mısır'a doğru yola çıkıp kervanın yaklaştığını haber alan Yusuf bu şekilde yola çıktılar, hareket ettiler ve kervanın yaklaştığını haber alan Yusufsa onları karşılamak üzere şehir dışına bir karargah kurdu. Ve nihayet kervan sevinç gösterileri içerisinde oraya vardı ve tüm aile fertleri Yusuf'un huzuruna çıkınca Yusuf babasını ve anasını alıp kucaklayıp bağrına bastı ve Allah'ın izniyle huzur ve güven içinde Mısır'a girin dedi. Evet, hep birlikte şehre girdiler. Yusuf anne ve babasını ellerinden tutmak suretiyle kendi tahtına oturttu. Yani onları onure ediyor, değer veriyor. Buranın gerçek sahibi sizsiniz dercesine. Ve daha sonra herkes onun huzurunda sevgi ve saygıyla eğildiler. İşte o anda Yusuf, ey babacığım dedi.
Bir zamanlar yıldızların bana secde etmesiyle ilgili gördüğüm rüyanın yorumu buymuş demek. Evet, işte Rabbim onu aynen gerçekleştirdi. Doğrusu Rabbim bana büyük bir lütufta bulunmuştur. Çünkü beni zindandan kurtarmakla kalmadı. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozduktan sonra sizi ta çöllerden geçirip buralara kadar getirdi. Şüphesiz ki Rabbim dilediğine dilediği ölçüde güzellikler, ilim, hikmet ve kudret bahşeder. Hiç kuşkusuz O her şeyi en mükemmel şekilde bilendir, sonsuz da hikmet sahibidir. Ve 101. ayetimizde yine duasına devam ediyor. Ey Rabbim, bu hükümranlığı bana sen bahşettin ve rüyada görülen olayları yorumlama ve meselelerin hakikatine nüfuz etme bilgisini bana sen öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan yüce Rabbim, dünyada da ve ahirette de benim yegane dostum, yardımcım sensin. <coughs> Senden ne makam istiyorum, ne de şöhret, ne de servet. Bunlardan daha kalıcı ve hayırlı bir şey istiyorum. Beni son nefesime kadar buyruklarına yürekten boyun eğen bir Müslüman olarak yaşat, bir Müslüman olarak canımı al. Canımı Müslüman olarak al. Ve mahşerde beni salih kullarının arasına kat ya Rab. Görüyor musun duayı? Bütün makam, şan, şöhret hepsi geçici ama benim canımı son nefesimde Müslüman olarak al. İşte ey Muhammed! 102 ile 106. ayette dönüyor hitap Allah Resulüne. Bütün bu anlatılanlar sana vahiy ile bildirdiğimiz ve daha önce hiç bilmediğin gayb haberlerindendir. Yoksa Yusuf'un kardeşleri ona karşı sinsice planlar kurmak suretiyle yapacakları işe karar verirlerken sen onların yanlarında değildin. Dolayısıyla insanoğlunun bilgi ve tecrübe sınırlarını aşan bu ve benzeri olayları bizzat görmüşçesine haber vermen, senin peygamber olduğunu gösteren delillerden biridir. Bununla beraber sen ne kadar arzu etsen de yine de insanların çoğu hakikate inanmayacaktır. Yani sen ne kadar akla ve sırra ermeyen bu bilgileri versen dahi ne yapmayacak? Yine de inanmayacaktır. Oysa sen bu çağrına karşılık onlardan herhangi bir menfaat beklemiyorsun ki. Samimiyetinle ilgili bir şüpheye kapılsınlar ve bu mesaj da ancak bütün insanlığa sunulan bir uyarı, bir öğüttür. Allah'ın Kur'an'da yer alan, okuyup dinleyince, kulak verince anlaşılan ayet, alamet, işaret ve delilleri yanında. Evet, bu bir öğüttür.
Göklerde ve yerde Allah'ın varlığını, birliğini, kudret ve merhametini gözler önüne seren nice deliller vardır. Böceğinden, sineğinden, kuşundan, çiçeğinden, ne dersen de, yağmurundan, rüzgarından. Ki inkarcılar gece gündüz onların yanından geçer. Fakat bu muhteşem mucizelerden ibret almadan yüz çevirip giderler. Ve onların çoğu Allah'a inanmazlar. İçlerinden inananları varsa ki onlar da arzu ve heveslerini yahut uydurdukları bir takım düzmece ilahları Allah'a ortak koşarlar. Ya kafir olur veya şirket kurar, müşrik olur. Şirk koşar. Ki 107. ayetimizde peki bu durumda onlar Allah'tan bir ceza olarak her şeyi sarıp kucaklayan bir felaketin tepelerine inmeyeceğinden ya da hiç ummadıkları bir anda ansızın kıyametin başlarına kopmayacağından nasıl emin olabiliyorlar? Evet. Ki 108'de o halde ey peygamber onlara de ki işte benim yolum budur. Ben ve benim izimde gidenler basiret üzere, yani öyle körü körüne ve bilgisizce değil, Kur'an ve sünnetin ışığında apaçık delillere dayanarak ve yine tam bir basiret üzere insanlığı Allah'ın yoluna çağırıyoruz. Bakın, Allah her türlü aciz ve noksanlıklardan da yücedir. Ne diyorduk? Kemal sıfatlarla muttasıf, noksan sıfatlardan münezzehtir. El-Kuddüs esmasıyla. İşte açıkça ilan ediyorum, ben Allah'tan başkasının egemenliğine boyun eğen o müşriklerden değilim. Ve onların batıl inançlarını ve bu inanca dayanan hayat tarzını şiddetle reddediyorum. La ilahe diyoruz. İtaat, sevgi, umma, korkma, dua, adak ve kurban hususunu kime tahsis ediyorsak ona kul oluyorduk ya, işte sahte ilahları lağlıyoruz, yerine illallah diyerek Allah var, emri var, değer ölçüsü var demek suretiyle illallah diyerek tevhid akidesini, la ilahe illallah inancını gerçekleştirmiş oluyorduk. Evet. Eğer Allah neden peygamber olarak bir melek göndermedi diye itiraz edecek olurlarsa şunu da iyi bilsinler ki diyoruz 109. ayetimizde, biz senden önce de her ülkenin kendi halkından vahiy ile desteklediğimiz fani insanlardan başkasını peygamber olarak göndermedik.
Peygamberliğin ana vasfı nedir? İnsan olması. Bu inkarcılar yeryüzünde hiç gezip dolaşmadılar mı ki kendilerinden önceki güçlü toplumların, milletlerin nasıl ve ne sebeple yok olup gittiğine bakıp da ibret alsınlar. Ad, Semud, İrem, Firavun. Her birini kimini sel, kimini ses, kimini deprem yerle yeksan etmiş. Evet. Dürüst ve erdemlice yaşayan ve kötülüklerden titizlikle sakınan o takva sahipleri için ahiret yurdu, şu gelip geçici dünya hayatından elbette çok daha iyidir. Ey akıl sahipleri, hala aklınızı kullanmayacak mısınız? O halde 110. ayetimizde şu anda içinde bulundukları refah ve zenginlik kafirleri aldatmasın. Öte yandan uğradıkları sıkıntılar da müminleri yılgınlığa düşürmesin. Nitekim önceki peygamberler de aynı sıkıntılarla yüz yüze gelmişler idi. Nihayet peygamberlerin kafirlerin iman etmesinden iyice ümit kestikleri ve insanların da artık her şeye rağmen bu işin net bir yalandan ibaret olduğunu zannetmeye başladıkları bir sırada yardımımız yetişiverdi. Ya Rabbi bunları kahret diyor Hazreti Nuh. Ben onlara ne kadar yaklaşıyorsam onlar o kadar kaçıyor. Ben onlara koşuyorum, onlar daha hızlı kaçıyor tarzı. Bunları kahret diyor. Böylece dilediklerimiz azaptan kurtarıldı. Kafirler de en ağır cezaya çarptırıldı. Çünkü azabımız suç işlemekte ısrar eden bir toplumdan asla geri çevrilmez. Yani yaptıkları yanlarına bırakılmaz. Ve son ayetimiz Yusuf suresinde 111. ayetimizde gerçekten de bu anlattığımız peygamber kıssalarında akıl ve sağduyu sahipleri için nice dersler, nice ibretler vardır. Ki bu kıssaları size bildiren Kur'an kesinlikle insan ürünü bir kelam, uydurulmuş bir söz değildir. Aksine kendinden öncekileri onaylamak, yani vahiy bilgilerinin bozulmuş kısımlarını düzeltmek suretiyle, yani daha önceki gelen kitapların bozulmuş kısımlarını düzeltmek suretiyle onaylamak ve insanın hem bu dünyada hem de ahirette kurtuluş ve mutluluk yolunda ihtiyaç duyabileceği her şeyi açıkça ortaya koymak ve hakka yürekten iman eden bir topluma hakikati gösteren bir hidayet ve rahmet kaynağı olmak üzere bizzat Allah tarafından gönderilmiş son ilahi kitaptır diyor ve bu şekilde Yusuf suresini ne yapmış oluyoruz? Hitame edilmiş oluyoruz. İnşallah Rahman gelecek dersimizi Ra'd suresi dediğimiz Mekke döneminin sonlarına doğru indirilmiş olan ve adını da 13. ayette geçen gök gürültüsü anlamına gelen Ra'd kelimesinden almış olan 43 ayette müteşekkil olan Ra'd suresini anlamaya ve anlamlandırmaya çalışacağımızı beyan ediyor. Bugünkü dersimizi hitap erdiriyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.